Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber internet cafe simulator oynuyoruz. İlk bölümü çekmiştim. Ama nedir onun adı? İlk bölümü çekmiştim ama o tanıtma gibi bir şeydi. G M Y Cafe yapacağız. G M Y Cafe. İlk bölüm tanıtma gibi bir şeydi. Bu bölümde harbiden bu oyuna başlıyoruz. Bayağı bir para kazanacağız. Oyunun püf noktalarını falan öğrendim. Yani geçen bölümde de bilgim vardı da. Bu sefer oyunun tam püf noktalarını biliyorum. Birinci bölüm diye yollayacağım. Başlıyoruz artık. Minecraft Survival'a da başlayacağız. Please wait a moment. Arkadaşlar açılsın, ben geliyorum çünkü reklam çıkabiliyor. Hadi açılsın da geleyim. Evet, geldim. Şimdi gidelim bir yemek yiyelim. Pizzayı yesek doyarız. Şimdi çıkalım gidelim şu odamızdan. Niye ben bir önceki bölümü internet cafe simulator tanıtım diye atmadım ki? Bilmiyorum arkadaşlar, sorgulamayın. Bakalım şu neymiş be? Çizlik mi? Bir şey. Aa bakın burada laptop var. <gasps> Bu laptopu almam lazım. Normalinden çok ucuz bu. Aldım. Normali arkadaşlar şey. Nedir onun adı? iki bin dokuz yüz mü ne? Biz şu anda bin dört yüz'e aldık. Yani iki katının birini aldık. Ya işte siz anladınız. bin dört, bin beş yüz T L kârdayız. Şunları süpürelim. Oyunda asla ama asla yatmaya gitmeyeceğim. Çünkü eğer yatmaya gidersem dükkan pisleniyor. Hayır, yani yatmaya gidince çöp yağmuru mu başlıyor onu da bilmiyorum ama yatarsam dükkan pisleniyor. Bu oyunda hiç yatmıyorum. Zamanımı alışveriş yap, yani oyun falan alarak geçiriyorum oyunda. Giriyorum, kasa falan açıyorum. Oyunda kasa da açılıyor, evet. Sonra hot dog falan sipariş veriyorum. Mutfak bölümünü falan açıyorum normalde.
Ben en son oynadığımızda bir de oyunu kaydetmemişim. Oyun gitti. Ya oynadığımız oyun gitti. Continue işareti çıkmadı. Oynadığım oyunu kaydetmemişim. Gitti o yüzden. Ama şimdi yeni kırmızı laptop. Onun yanına bir tane de şey alırız. En kötüsünden alırız. Bir en iyisi bir en kötüsü, yapacak bir şey yok. Şundan alalım. Şunları da alalım işte. Şundan alalım. Sen çöp parayla alıyorum. Evet. Bir de bizim sandalyemizde bir tane var. Geliyoruz. dört yüz altmışlık iki tane sandalye alacağız. Onda ay reklam çıktı. Ben reklamı unuttum ya. Reklam çıktığını görmedim. Allah beni yetsin. İki tane dört yüz altmışlık masa. Bir tane bin beş yüzlük ee, nedir onun adı, bilgisayar. Bir tane şu binlik koltuktan. Başka da bir şey almayacağız. Şunun bin dört yüz doksan dokuzluğundan, şunun da dört yüz altmışlığından al bir tane. Şimdi yukarı çık. Geleyim. Şuraya gel. Olmak üzere bu. Bu olsun, bundan bir tane daha sipariş edelim. Şimdi masaya gel. Bu da olmak üzere. Sipariş ettim. Ee, bir tane de şey oyun makinesi alacağım. Arkadaşlar oyun makineleri aşırı para kazandırıyor ve para kazandırmasının bir taktiği var. üç bin yedi yüzlükten alayım mı? Hadi üç bin yedi yüzlükten aldım. Pahalıya kaçıyoruz yine. Şuraya geliyorsunuz. Şöyle size de göstereyim. Şunun, şu token'ın fiyatını arttırıp iki yüz yapıyorsunuz. Size de onlar her onu oynadığında iki yüz iki yüz para geliyor. Reklam. Evet. Onlar her oynadığında size iki yüz iki yüz para geliyor. Şöyle iki yüzden fazla yaparsanız ama oynamıyorlar. Onu da denedim. iki yüz yaptık, tamamdır.
Exit diyelim. Her şey geldi şimdi değil mi? Oh, yığmışlar bunları buraya. Bu bir tane masa. Pat diyelim, pat diye koyalım. Bunu, bu espriyi ilk bölümde de yapmıştım değil mi? Put diyelim, put diye koyalım esprisini ilk bölümde de yapmıştım. Bilgisayarımızı da koyacağız. Koyacağız. İyice Kıbrıslı'ya döndüm. Ya koyduğun şeyi niye geri alıyorsun? Koydum işte, Allah Allah. Red Crown doksan dokuzu da al. Adı bile kalite kokuyor, adı bile. Reklam. R yapıp çevirelim şunu. Tamamdır. Şimdi dükkanı açalım. Onlar gelsin. Ben de o sırada şey yaparım. Geri kalanları koyarım. İlk sanda ilk şeyi mi koymam lazımdı sanki masayı? Q Q Q Q Q. Marble aynen şunun altındaki. Allah akıl fikir versin abi. Amin. Çevir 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 çevir. O nasıl oluyor ya? Bakın şuraya koyabilirsin diyor işte. Bak koy diyor. Koy yani. Koy. Bir dakika ya. Sen bir şuraya gel. La bir dur yerinde. Sinir oldum ya. Hiç sinir olduğumu görmediğiniz için bu videoya like atın. Her türlü yerden like isteyebilirim. Hiç like gelmiyor.
yüz üç dolar verdi ve gitti. üç dört dakika takıldı, yüz üç dolarımı verdi gitti. Adammış lan. Saat on dört yirmi birden sonra müşteri gelmiyor. Yani şu an saat iki buçuk. yirmi dörtten so-, yirmi dört diyorum. yirmi birden sonra müşteri gelmiyor. Yani saat yedi mi oluyor? Yok be. Saat dokuz. Ya saat yedi mi dedim ben onu harbiden. Pat deyip koydum. Yok gel ablacığım, gel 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 gel. En kaliteli bilgisayarlar burada, gel. Kafenin adı nasıl arkadaşlar? G M I Cafe. G M I havalı bir sözcük diye sözcük. G M I havalı diye yazdım arkadaşlar. Reklam. Evet arkadaşlar, reklam çıktı. <laughs> Videoyu devam ettirmeyi unutmuşum. Şöyle şu yeni arcade makinemizi de koydum. Zaten videoda on dakika olmuş. Bir iki dakikada oyun alalım. Bir tane de kasa açalım, bitirelim. Oyun olmazsa kötü yarım yapıyor. Yarım. Yarım. Yarım dedim o yanlışlıkla. Şöyle G, G T A G T O altı alalım. Çıkmadı ki o da. G T O altı yeter onlara. Param on bin altına düşmesin. Buraya geldik. Dilenci geldi. Çıkaracağım şimdi onu. Aa, kim vallahi kimse kusura bakmasın. Kötü yorum almamak için hepsi. Yoksa dilencileri severim. Para da veririm. bin on paramız var şu anda. Tamamdır. Aa, arkadaşlar bu hareketten dolayı lütfen beni affedin. Ben isteyerek yapmıyorum. Bunu oyun yaptırıyor. Yoksa kötü yorum alacağız. Kimse gelmez. Oyunun da bir mantığı kalmaz. Ya aslında oyun gerçek hayat değil ki. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.